Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modluya başlıyoruz. Modumuz ise dinozor modu. <clears throat> İşte öyle. Başlıyoruz. Yanımda da arkadaşım var. Öyle başlayacağız oyuna. İnşallah eğlenceli bir mod olur. Neyse, hızlıca başlayalım. Sesi biraz kısacağım. Burada baltayı ben alıyorum. Çubukları da aldım. Ben oduna girişiyorum. Allahümme salli ala. Nerede o? Aha! Kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun? Oo beleş. Evet, şuradan ağaçlara girişelim. Öldün mü sen? Bakayım. Ölmemişsin. Pıt 1. Pıt 2. Pıt 3. Pıt 4. Evi ben yapacağım.
Amatis. Amatis. Yok.
Bu arada videoyu dışarıda çekiyoruz. Ses gelebilir. Çok da önemli değil yani. <laughs> Evet, arabaya gibi geliyor.
Niye başlamadık?
Köyü açmadım.
Köylüleri yerleştirdik. Dinozorlar. Dinozor doğdu, dinozor doğdu, dinozor doğdu. Tamam, Dinozor doğdu.
İyi. Hani?
Senin yakınında seni yiyecek. Gel gel. Mağara yapıyor.
Allahümme salli ala.
Adam imana geçti. Gel gel.
Zaten imanlıyım oğlum ben.
Tamam gel gel. Base'i buraya ben kurdum bile.
Benim babam hoca hoca.
Her şeyden ne yapıyorsun sen? Gel gel, buraya ev yapıyor.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
Burası evimiz artık, tamam mı?
Hani?
Bak. Buraya açacağım evi.
Girişi hani?
Orası.
Ha, burası.
Kazmam kırıldı. Dur, crafting table yapayım.
Crafting table ben yaparım. Bende odun bol. Tamam.
Yaptım, bende de var.
Koy.
Sandığını almadım.
Ben sana şey yapayım.
Taşlar yapacağım ben.
Hı, tamam, bana da yapsana o zaman. Bir balta kazma.
Kazma mı?
Balta kazma. Varsa da kılıç.
Taş döneminde olduğumuz için tasarruflu kullanmak her şeyi.
Tamam.
Ben kendime de koyarım. Sen etrafa bak.
Ben etrafa bakmıyorum.
Dinozorlar bizi yemesin. Küçükleri saldırıyor benim var değil mi?
Yemesin ya.
Kapı yap kapı.
Gel gel şurada oturalım.
Tamam. Bizi yemesinler.
Kapı yaparım dur.
Bir dakika bir kapıyı daha çekeyim de.
Evet. Şöyle kazma, balta. Ben etrafı kazıyorum.
Bak büyük oluyor. Kapı da yapmayı.
Kömür buldum. <clears throat>
Bu arada ben sunucu açtım. Haberim var değil mi? Ama giremedim. Hesabım yok. Bizim meşaleye bence. O nasıl ev ya? Ben dinozor kesip geliyorum. Biraz yeriz akşama.
Oğlum ölürsün.
Akşam T-Rex yiyelim. Tamam.
Net ölürsün.
Demir demir.
Dur dur ben de seni uzaktan çekeyim.
Bekle T-Rex bulayım da T-Rex'i çiğ çiğ yeriz akşam.
Şurada hadi T-Rex. Gitmiş.
Ama yakalayınca da yersin.
<laughs> Yerim. Şuraya da bir merdiven yapalım bir yere.
Dinozorların hiçbiri doğmadı ki.
Biz meşaleyi sen mi aldın?
Talha burada. Talha bunlar doğmuş kocaman arka tarafta. Arka tarafta.
O zaman yanıma gel.
Çok büyük çok büyük.
Hani?
Bana set çekelim, ben yemeğe gideceğim onlara. Bak git artık, gel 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 gel.
Oğlum nereye çekiyoruz? Nereye?
Çek beni, öldürmeye çalışacağım. Gel.
Bu arada arkadaşlar <clears throat> envanter koru açık.
Şurada. Ben de alacağım, iyi çek tamam mı?
Oğlum onu öldüremez.
Bak şu siyah öldürürüm ben.
Hangisi? Hani siyah?
Şuna şurada.
Ha, hadi bakalım.
Hadi.
Deniyoruz.
Öldürüyorum.
Görüyoruz. Yalnız o zaten otçul, saldırmıyor.
İyi. Yerim.
Ben de geleyim.
Gel gel birlikte ye. Please ayaklarım gel.
Pıtı pıtı pıtı. Savaş.
Acaba ne çıkacak?
Bilmiyorum. Et.
Merak ettim. Etini bölüşeceğiz.
Et çıkacak oğlum, ne bekliyor?
Bir tane çıkarsa benim olsun.
Niye? Tamam senin olsun, sorun değil.
Merak ettim. Baltam kırıldı oğlum. Bu ne kadar güçlü. Kazmayla gireceğim.
Bence kaçalım.
Yo saldırmıyor ki. Ben bunu öldüreceğim.
Allah'ım mesela örümcek gördüm. Ama gerçek hayatta. Hem de şurada. Allah benim de balta kırıldı.
Talha bu otlu şeyi bırakalım. Evcilleştiririz. Hadi kaçalım artık. Şimdi bizi T-Rex'leri çiğ çiğ yemesin.
Harbi. Balta kırıldı ya. Kömür var, kömür.
Meşale yaptın mı sen? Ha işte oradaki meşaleleri sen mi aldın?
Yo. Yo, ben meşale Gelmedi ki.
Nereye gitti oradaki meşaleler?
Meşale yoktu.
Ana.
Ama ilk ben yağmaladım.
Bak örümcek şurada bu arada.
Gel yer değiştir.
Değiştirdik ya.
Korkmayız örümcekten. Nerede?
Şurada.
Gitti.
Aynen aynen.
Gitti gitti.
Kesin gitti. Gitmedi de.
<laughs> Nereye gitti o zaman şimdi?
Oranın içinde.
Cennete gitti. Oo. Bu otçul mu etçil mi? Kocaman kuyruğu var.
Ney? Otçul ama o saldırabilir.
Bence de.
Vurursan saldırır.
Vurayım mı?
Bence vurma. Ölmek istiyorsan vur.
T-Rex çıkmıyor.
Ben senin yanıma TP'lemem.
T-Rex çıkmıyor ki. Ben TP'lenirim. Aa, burada bu saldırıyor. Üzerinde dikenli dikenli var ya meyveli.
Yok oğlum, o otçul. Ama vurursan saldırır.
İşte ben vurmayı diyorum.
Vurma.
Crafting table çalıyorum 2 dakika.
Oğlum çalma.
Ev düzeni, ev düzeni. Geç. Meşale yapacak mısın?
Yapacağım.
O zaman yap.
Yaparım. Şuraya bir meşale atayım. Çubuk.
Fırınları da koydum. Balık koydum.
Okey.
Yemekte balık var.
M.
Acıkırsın.
Şa.
Orada Yani yapamıyor musun?
Neyim eksik? Kömürüm eksik. Ben o kadar kömür topladım ama kömürüm yok.
Meşale mi yazıyorsun sen? Torch yazman lazım. İngilizce torch ya.
Yo, çıkıyor, meşale çıkıyor.
İngilizce torch değil mi?
Hayır. Ama İngilizce çalışmıyor burada.
Bir İngilizce çalışıyor, bir İngilizce çalışmıyor ya.
Oğlum mod İngilizce. Bizim Minecraft Türkçe. Anla.
Benim envanterdeki kömürleri kim dızladı? Diyecektim. Dızlanmamış buradaymış.
Benim envanterimdekilerini biri dızlamış ama.
Ben demir pişiriyorum. Demir eşya yapacağım ikimize de.
Bu arada inşaat var arkadaşlar. Ne?
İkimize de demir kılıç yapacağım.
Yap. Kılıç önemli. Ama zümrüt. Ama bunu kazamayız.
Bu modla şey yapamıyor muyuz?
Ne?
Özel kılıçlar falan yok mu?
Yok.
Katana var ya.
Var mı?
Şaka şaka.
Yok ki.
Kalkan yapalım bence.
Hiçbir özel şey yok.
Kalkan yapıyoruz.
İyi kalkan yap. Daha mantıklı.
Ölmeyek sonra.
İyi, ben de bir kapı yapayım. Lazım.
Kapısız ev olmaz.
Yani. Şuraya bir kapı.
Al kalkan.
Kapı.
Birine de kalkan alırsın. Attım.
Benim kalkanım elimde.
Hı. Hani? Atmadı.
Attım ya.
He, üstümdeymiş.
Benim oyun dimdirek takıyor. Aa, bunları alalım.
Hemen şuraya biraz kömür attım.
Kırıyor mu bunları? Kırılmıyor. Yok oldu. Yerinde.
Ney?
Şaka.
Kırma oğlum, duvarları genişletmeye daha gerek yok.
Kalsın kalsın.
Oraya doğru genişletebilirsin. Evimiz güzel oldu. Sandık nerede?
Şimdi bir tane kılıç yaptım.
Benim üstümde.
Bir tane kılıca yetti. Bu kılıcı hangimize vereyim de hangimiz gidip dinozor getirsin? Sen.
Ben mi?
Evet.
Ver.
Dinozor getir. Koş.
Şu an olmaz.
Öldürene kadar.
Sabah.
O zaman ver ben keseyim.
Ama dur, sabah hallederiz.
Bir dakika bir bakayım akşam nasıl oluyormuş dışarı. Oğlum bu kapıları buraya bu kadar neden koydu?
Ne bileyim, bir tane elde kaldı. Ben de oraya koydum gitti.
Oo. Kapıyı sen kapatırsın. Ben yaklaşmam ya.
Niye?
Arka taraflara doğru biraz güçlenmiş bu hayvanlar.
Görmedim ama gerek de yok yani.
Neyse. Ben madenciliğe geçiyorum.
İyi güzel, ben de geleyim. Ama taş baltam kırılacak.
Taş kazma.
Bir tane daha yapmam lazım. Çubuğum yok. Çubuk yapmam lazım. Bil bakalım neyim yok.
Vereyim.
Odunum yok.
Vereyim mi? Al çubuk.
Yok odun.
Attım attım.
Hani. Ha tamam, atmışsın.
Envanter.
Okey. Bir tane daha yaptım. Lazım olur.
Ben de bir tane kazma yapacağım da.
İnelim buradan aşağı.
Bir tane kazma.
Ama demir. Gayet güzel.
Demir buldun mu? Kaç tane?
Buldum. 4, 5, bayağı var, bayağı var.
Sen o tarafa doğru kaz ben. Tamam sen oradan doğru kaz ben buraya doğru kazayım.
Ama yanımızda meşale yok.
Bekle yaparım.
Yap da getiriver. Şey yapalım meşaleyi. Ama zombi oluşacak ya buralarda. <clears throat>
Odunumuz yetmiyor.
Zombi oluşacak buralarda hep. Tamam, benim elimde bir tane var.
Elindeki ışınlandırmıyor ki.
Evet. Böyle böyle kullanacağız.
Koya koya.
Kır kır. Öyle.
Sen demir bulmuşsun tekrardan.
Zaten önceki demir bu.
Bitmedi mi? Çok fazla mı?
Bayağı vardı. Bakayım 8 tane. Aa, hala var.
Yes, bana da kılıç yapabileceğiz. Sonra kazma işine de geçeriz.
10 tane demir çıktı.
İyi.
Oğlum kırma yolumuzu da.
Demir arıyorum.
Ben şurada demir eriteyim. Al 10 demir. 2 tahta. Şurada 12 taneyi. Şey.
Çevirdim.
Şu an bana T-Rex bakıyor.
Hani?
Ya, yukarıda yukarıda yukarıda. Yukarıda bakman lazım.
Oğlum niye T-Rex'e bul?
T-Rex var, T-Rex. Kılıç ver, kılıç ver.
Tamam bekle. Bekle.
Neyse balta balta balta.
Oğlum T-Rex'e dalama. Dal lan.
Neredesin T-Rex?
Hatta al kılıcı vereyim, al.
Ver.
Al.
Gel küçük küçük oğlum.
Al kılıçla dal.
Kaç vuruyor? 6 vuruyor.
Ben de çekeceğim. Arkadaşlar şu anda dünyanın en zeki hareketini izlemek durumundayım.
Bekle. Bekle. Gel küçük küçük küçük.
E hani?
Gel bili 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 bili. Oğlum da hadi.
Kapıları kapayalım.
Kaç. Eve kaç. <laughs> Eve kaç.
Allah belanı versin ya.
<laughs> Tamam. Tamam.
Kapıyı kapa.
Oradaydı.
Ver kılıcı. Neyse ben kendime iyisini yaparım. Neyse iyi ver.
Demir mi istiyor?
Evet 6 tane yapıyorum sana kılıç.
Bana. Kılıç yap, bir tane de balta, bir tane de kazma.
Sana. He, o kadar yok ki.
O zaman bana balta kazma yapsana.
Kılıç yaptım geçti.
O zaman bir tane de kazma yap.
Dur ikimize de kask yapacağım.
Kazma yap oğlum bana ya. Neyse zümrüt alacaktık. Neyse kask yap.
Yaptım bana kaskı. Gel takılmış bir de.
Ne yapıyorsun?
Birazcık daha 4 tane daha demir bulursak sana da kask yapacağız. Oğlum keşke birazcık sabah olsa ya.
Odun lazım bu arada. Sabah seni oduna göndereceğim.
Tamam.
Sen git.
Var bende odun.
Kaç tane?
10 tane.
Ver. At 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 at.
Ahşaba çevireyim.
Çevirmeden.
Al. Ama çevirirsen sobada daha çok işe yarar. Soba diyorum.
Yo düz blok yaparsam daha sobada yarar.
Allah'ım. Bir şey var, T-Rex.
Hani? Direkt mi?
<laughs> Oğlum.
Çekil çekil oradan.
Beyinsiz hadi git.
Gelemez o, gelemez.
Git hadi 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 hadi. Hadi.
Gel küçük küçük küçük. Et var mı et?
Vurayım mı?
Ha balık varmış. Çekil. Uyu.
Oğlum bir şey vurdu.
Cadı var, cadı var, cadı var.
Beni de al. Kapıyı kapasana.
Sen kapat.
Oğlum niye durmadan kapıyı kapamıyorsun lan?
Korkudan.
Niye kapamıyorsun? Vuracağım bir tane.
<laughs> Yok kalkanım var, vuramazsın. Vurarım bak valla.
Vurma.
Kapıya bak, kapıya bak.
Selamünaleyküm ablacığım.
Abla mı lan o?
Saygılarımı sunarım. Açma kapıyı.
Selamünaleyküm.
Açma. Öldüm. Öldüm öldüm.
Zehirliysen ölmezsin.
Öldüm.
Yarım kalpte duruyorsun. Yarım kalpte duruyor.
Ha, çok güzelmiş.
Zehir ölme.
Ama öleceğim.
Ben kalkanı bu elimde koyunca göremiyorum önümü.
<clears throat> Vurursan ölürüm bu arada, vurma.
Şa. Pa.
İlk önce harita çıkartayım ben o zaman.
Aa, yemek yok mu? Yemek var mı sende?
İlk insanlar olduk, haberin var değil mi?
Yemek var mı sende?
Al balık ye. T-Rex'in elinden çaldım. T-Rex'e vermeye gidiyordum da vazgeçtim.
Yedim.
Ben de ekmek yiyorum.
Oğlum adam nişan almış.
Alsın, öldüreyim mi onları? Sen uzaklaş, beni öldürün, benim canım var.
Yok, gerek yok. Hadi lan git öldür. Çok güzel bir can izliyoruz.
Çek, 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 çek. Benim evim. Kovdum. İzinsiz eve giriyor ya.
<laughs> Kovmamış.
Yo, eve girdi daha deminden, gördüm.
Selamünaleyküm. Saygılarımı sunarım. <clears throat> Ben de herkese saygılarımı sunuyorum. Çünkü çok saygılı bir insanım.
Bu dinozor modu neden bu kadar boş?
Oğlum bir sabah olsa biz dinozorlarla boğuşacağız da işte.
Bu okçu neden bana bakıyor? Mal mal.
Öyle deme, kırılır.
Kırılırsa kırılsın, öldürürüm ben bunu.
Odunun var mı? Az önce sana verdiklerimi.
Bakayım. Bu kadar da bana lazım. 19 19 bölüş.
Bana bir tane daha yeter.
Oğlum 19 verdim ya.
O.
Bir tane daha mı istiyorsun abi?
Yok yok yok. 4 tane lazımdı.
Attım attım.
Yeterdi.
Attım yere geri.
Ay. Evet, kapılar. Kapı yapacağım.
Kapıyı niye yapıyorsun?
Görürsün. Allah, 9 tane kapı yaptım ya yanlışlıkla.
Sen çok akıllısın.
Bence de.
Madalya taktılar mı sana üstündeki madalyası?
Yok valla. Seneye bekliyorum ama.
Seneye değil, bugün verecekler.
İnşallah.
Üstün yeteneklerimle kömür buldum. Al bu kömürleri sen al. Ben demir arıyorum çünkü.
Ay.
Her yer kömür dolu. Yeni maden geldi mi acaba dinozor mod?
Yok.
Başka bir mod daha eklense güzel olur valla.
Fosil olabilir belki.
Fosil olmaz.
Her yere kapı koydum.
Oğlum her yere niye kapı koyuyorsun?
Ne güzel işte. Aa, kömür. Ben buldum kesinlikle.
Kazdım ben onu. Aynen sen bulmuşsun. Meşale gidip gidip gelmeye başladı. Burada bir şey.
Oha lan, bayağı kömür varmış ya.
Ben dışarıya aydınlatmaya gidiyorum. Elma, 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 elma.
Yap yapabiliyorsan.
Aydınlatacağım zaten, evet. Ne oldu? Ne çalışıyor? Aç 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 aç.
Bayağı kömür varmış.
Sabah oldu zaten. Ne diyorsun sen?
Çok yoruldum kömür kazmaktan.
Gözümün önünde okçu öldü.
Sabah mı oldu? Hadi o zaman dövüşe gidelim.
Evet. Kemiğim var. Onlara kemik verip evcilleştireceğim. Gel gel. Kemik kılıcı var mı ya?
Yok.
Çok kötü bir modmuş ya.
Amacı bizim dışarıda keşif yapmamızı engellemek.
Keşif yapmamıza. At bulursak yaparız.
At bulursak yaparız, evet, o bir mantık. Bu mantıklı. At bulabiliriz.
Aşağıda bir tane T-Rex var.
Acaba Nether'da da dinozor var mıdır?
Onu ben de merak ettim. Nether'a gidene kadar oynuyoruz zaten. Benim aklımda çok mantıklı bir fikir var Talha.
Heh.
Dışarıya çıkınca göreceksin.
Göreceğiz.
Keşif yapmamıza gerek kalmadı.
Aa, kırıldı.
Ben etrafa bir güzel bakıyorum. Etrafta köy arıyorum şu an.
Oğlum ben 36 tane kömür buldum ya. Çok yoruldum.
Gökyüzüne evi inşa etmeye başladım. Haberini vereyim. Taş getir.
Taş.
Merdiveni de senin olduğun taraftan doğru bak.
64 tane taş var.
Getir getir. Merdiven yap. Odun kas.
Odun kasarım. Baltam yok.
Gökyüzüne ev yapıyoruz.
Neyle kasayım?
Balta al. Atıyorum bak aşağı.
At.
Tut tut bak kırılmasın. Attım.
Nereye attın lan?
Şuraya bak bak. Benim olduğum tarafta doğru. O tarafta. Şurada şurada.
Aldım. Oğlum bak aşağıda T-Rex var ya.
Sus sus çaktırma, adını söyleme, gelecek sonra.
Adam beni T-Rex'e gönderiyor.
Ya bir şey yapmaz.
Var.
Öper bırak.
<laughs> Havlayan köpek ısırmaz mantığı mı?
Yok, havlayan köpek ısırır ki.
Ama öyle atasözü var.
Yalan.
<gasps> Yalan dedi.
Havlayan köpek ısırmazsa bana niye köpekler saldırınca saldırdı? Saldırınca saldırdı.
Isırdı mı hiç?
Kaçtığım için kurtuldum.
Beni bir kere ısırdı.
Oha, arkada kocaman bir tane var.
Oğlum o otçul.
Bak bir tane bizim en azından bir tane bir şey öldürmemiz lazım. Açlıktan öleceğim, buradan inemiyorum.
Domuz öldür. Creeper öldür. Bak Creeper var.
Pipi. Canım az.
Bak bana geliyor hatta.
Creeper be.
Ha.
Uzaklaştım. Kılıç sende mi? Ha, bende de varmış doğru.
İkimize de yaptık ya. Allah'ım Creeper geliyor. Pis Creeper hadi be. Aa patlıyor. Patladı. Ve ben ağaçta kaldım. Ve aşağıda Diplosaurus var. Bakın şunun adı Diplo. Bu bilgiyi de Ark'tan öğrenmiş bulunmaktayım. Ve bir tane de Stego var.
Aha, bana bir tanesi geliyor. Bu ısırır mı?
Bakayım. Yok ya.
Gel gel.
Ama vurursan ısırır.
Ya ısıramaz ki böyle.
Selamünaleyküm abi.
Oyun dondu. Oyun dondu. Aa, tamam. Sorun yok. Bunlar ölümsüz oğlum ya.
Ölümsüz değil.
Bu ısırır mı?
Vurursan canını fena yakabilir.
O da uzaktan vuralım.
Ben biraz uzaklaştım bu arada evden, haberini vereyim.
Aga ya, Creeper patlamasaydı iyi olurdu. Ben bayağı...
Oha! Bu ne oğlum? Kulakları var.
Bakayım. O bence ısırabilir. Bilmiyorum ama.
Ana bıdık.
Bence o ısırır ya.
Yemek vereyim mi sana, istiyor musun?
T-Rex nereye gitti?
Allah bilir. Bu ısıramıyor abi velet. Ağzı yok bunun.
T-Rex kaybolmuş bu arada.
Yo, ilerlerdeydi. Ben T-Rex avına çıkıyorum o zaman.
T-Rex yok. Güzel. Odun kasmaya gidebilirim.
Ben de balta olmadığı için etrafta keşiflik yapıyorum. Eşya buluyorum, yağmalıyorum. Orada da Talha buldum, onu da yağmalayacağım. Aa maden, ben madene giriyorum.
Hadi gir de bize biraz demir kas.
Fosil de buluruz belki, fosil.
Oğlum, normal Minecraft'ta da var fosil.
Ya girmeyeceğim ben ya, sorun yok.
Niye?
Biraz yaratık vardı.
Oğlum ama demire ihtiyacımız var.
Dur, dur, dur. Tamam.
Ben odundayım bak. Ne güzel görevimi yapıyorum.
Ben de yapıyorum. Ben odun yapayım.
Yok, ben odun yapacağım dinozorlara karşı.
En kolayı yani.
Talha Ay dinozorlara karşı. Yeni belgesel.
Hayır, öldüm.
İyi, yeniden doğ, ben senin yanıma TP'leyeceğim.
Gerek yok, ben geldim bile madenime.
Ne ara geldin?
Yakındayız ya.
Doğru.
Doğum noktasındayız ya.
Çok iyi lan, yatak yapmaya gerek yok.
Kalkanımı tutuyorum ve creeper patlıyor.
Yatak yap ama yatak yapmazsak uyuyamayız. Yatak yapalım.
Sorun yok.
Köy möy mü bulsak?
Şu an okçuyla ilgileniyorum.
Ana ben çok güzel biyom buldum. Bak biyom.
Onu ben daha deminden yanından geçtim.
Çok güzel.
Oo, burada Spander var herhalde. Spander var. Spander.
Spawner değil o. Spawner. Herhalde öyleydi. Çok hatırlamıyorum. Çok uzun süre oldu Minecraft oynamayalı.
Hayır. Öldüm. Ya oğlum çok sıktı ya. Hiç T-Rex Mirex yok. Bulaşmak istiyorum. Şu an birisine bulaşasım var. Yine beni birisi ışınladı ya.
Yanıma ışınladım.
Işınlama beni, ışınlama.
Allah! Oğlum niye öldürüyorsun?
Pardon. İki vurdum öldüm. Canın azmış. Neyse, her şeyim dolmuş oldu.
Yo fulldi.
Her şeyim full oldu işte, bir şey olmaz.
Oğlum nasıl o? Eşyalarımın canı gitti.
T-Rex. T-Rex doğdu. T-Rex iki tane.
Hani?
Bak.
Dalalım mı?
Ben daldım bile.
Oğlum beni bekleseydin.
Yüze bak yüze. Tipsiz. Gel sana çürük et vereyim. Gel. Gel bile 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 bile.
Aa.
Aa verebiliyorum.
Buraya düştü.
Yemek verebiliyorum.
Ver.
Ay, kafanı indirir misin? Bak Ender Dragon'u kestiğim gibi seni de keserim.
Ender Dragon'u nereye geç?
Ana. İnternet gidip geldi, sonra öldüm.
He, selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm.
Gitti.
Baba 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 Tek attı.
Hangisine daldı? Benimkine mi daldı? Ben bir tanesini evcilleştireceğim. Et vereceğim. Gel bir de çürük et yiyorlar.
Çürük et değil de bence normal et verirsen daha iyi olur.
Çürük et yiyorlar.
Burada 24 dakikadır oynuyormuşuz. Madene gidelim mi beraber?
Gideceğiz zaten.
Ne zaman? Şu evi ne zaman bitiriyorsun?
Şu an T-Rex'i evcilleştirmeye çalışıyorum.
Oğlum o T-Rex'i evcilleştiremezsin. Git önce küçük bir şey evcilleştir.
Küçük bir şey. Tamam.
Ama gel şu evi bitirelim önce.
Eğri nereden bulacağız? Eğri yapılıyor mu?
Yapılıyor. Ama neyle?
Bekle. Crafting table'dan soracağım. Bence köylüler satıyor.
Oğlum şu evi ne zaman bitirmeyi düşünüyorsun?
Evimiz burası bitti.
Evi yukarısı?
Yukarısı.
Oğlum bitir daha.
Ha, orayı bitireceğim.
Ne zaman?
Birazdan.
Ben merdiven yapayım mı oraya?
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Senin önemli işin madene gitmen lazım. Demir kas biraz. Ev yapacağız ya.
Oğlum madene tek gidemem.
Tamam birlikte gel madene gidelim. Biraz kasılar.
Tamam bekle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Talha neden konuşmuyorsun? He, anladım.
Bunları keseceğim.
<laughs>
Neyse bu kadar oluyor.
Hadi devamını da part 1'de yap. Adamlara biraz zorluk yap. Video çekiyordu ya. Onlar bize yapar.
Doğru. Gel gel. Gel gel şöyle güzel evimizin önünde bir video bitirişi yapalım.
Tamam bekle geliyorum.
Zaten ikinci partı da az şimdi çekeceğiz ama çok da şey.
Yok yarın atarsın.
Yani öyle yapacağım.
Merhaba Steve. İyi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşım başta konuşmadı, sonradan konuştu. Bay bay.
Bence de.